Ne alıyorsun sen kendine?
Bunu.
Bak siyahı daha güzelmiş bence.
Anne bu taban.
Evet, o tabanca. Değişik bir tabancaymış o. Dürbünün yeri orası değildi anneciğim. Yan tarafta. Dikkatli, evet, yavaşça. Yan taraf. Bak şurada. Dürbünlerin olduğu yer. Evet, orası. Asabilirsin. Aferin. Bak babanın elinde. Siyah.
Aç da bak.
<laughs> Bir al bakalım. Şu an açamayız anneciğim. Önce kasaya götüreceğiz ya. Bir bakabilir miyim Asil, ne aldın? Ne o? Dürbün mü aldın? Oraya geçiş yasakmış anneciğim, gel. Bak oradan su damlıyor sanırım. Oraya kova koymuşlar ya, geçmeyin demek istiyorlar. Gel.
Nerede?
Gel bakalım. Hoşuna gitti mi? Beğendin mi yani? Bak şurada da balık tutma oyuncakları varmış. Gördün mü? Olta. Oltayla balıkları tutuyorsun. Bu da bir ağ. Ağ ile de yakalıyorsun sanırım. O olta, uzun olta. Evet.
Bam bam yapıyor.
Hayır, o raket değil. Onunla da balığı yakalayabiliyorsun.
Nerede?
O küçük olanla, evet. A o. Onun adı A. O olta, uzun olan. Evet, doğru. Onu şimdi açamıyoruz. Kasaya götüreceğiz. Abi ya da abla dit yapacak ya, parasını ödeyeceğiz. Kum torban var senin ama. Evet, doğru, raket. Rüzgarda da vardı ondan, hatırlıyor musun? Şimdi ne istiyoruz? Gel bakalım. Galiba şu taraftalar.
Ya.
Sanırım burası Asil. Şurada varlar bir sürü. Neymiş bunlar? Evet, kinetik kumlar buradalarmış. İstiyor musun? Ne yapacaksın kinetik kumla peki?
Evet, ne yapacaksın kinetik kumla? Bak şunda renkli olanlar var. Şunlar renkli renkli görünüyor önündeki. Evet o. Evet doğru.
Bu 12.
Ne yapacaksın peki?
Kale.
Kinetik kumla mı? Kalıpları da var değil mi onların? Alalım mı? Taşıyabilir misin? Taşıyabilir misin onu sence? Sanki ağır bir şey değil o. Ağır bir şey değil, alabilirsin bence. Yaşasın! Alabildin. Değil mi? Taşıyabiliyor musun? Hangi renkler varmış? Bir ona bakalım mı önce Asil? Gel.
Çok büyük.
Evet, çok güçlüsün. İnanamıyorum. Ama öyle olmadı. Bakalım hangi renkler varmış. Şu kenarında yazıyor olabilir. Çeviremiyorum.
Oturayım mı? Neye oturayım?
Natürel varmış. Mor renk varmış.
Bak.
Yeşil varmış. Mavi varmış. Yani 4 tane renk varmış. Olur mu?
Anne.
Hangi renkmiş?
Will.
Yani 1, 2, 3, 4 renk varmış. Doğru mu?
Güzel.
4.
Ben üç.
3 tane mi? Aa, ah bu ne? Bu nereden geldi?
Babamdan.
Ben de atayım. Doink. Çarptı.
Ben de.
Ama dürbünün yere koydun sen. Babana ver istersen. Üstüne basarsak kırılır sonra yanlışlıkla. Wow, döndürdün hem de. Aa, düşürdün kutuyu.
Neyi?
Kutuyu. Evet, kinetik kumu. Güzel mi peki? Tamam, bunu alıyor muyuz Asil? Bu renkli olanları. Hadi taşı bakalım. Kasaya götürmemiz gerekiyor. Harikasın. Kamyonu da mı götürüyorsun? Ama sanırım kamyon onun değildi.
Ne?
Kamyon sanırım diğerinin de. Onun değil.
Bunu
Hayır, onun değil. Bak onun üstünde kamyon yok. Kamyon resmi yok. Diğerinin üzerinde vardı.
bilmiyorum.
Hangisinin üstünde kamyon resmi var? Evet, yani o bizim değil. Bak şurada bir tane ağzı açık bir kutu var ya. Demin gördüğün şuradaki. Onun içine koyar mısın, kutunun içine? Evet. O kamyon o kutuya ait. Tamam. Şimdi tekrar kutunu alabilirsin. Kutuyu açarken de video çekeriz, değil mi?
Babamda.
Evet, dürbün babanda. Mutlu oldun mu peki?